Yağmur, bataklığa düşen bedenleri yavaşça yutarken, beni karşılayan evin kapısında üç çivili haç vardı. Baş aşağı. Beş gün önce, kardeşim Jonas bu eve girdi. Ve bir daha çıkmadı. Şerif, o evle uğraşma dedi. Ama Jonas, buranın bir tarikata ait olduğunu biliyordu. Dua etmiyorlar, demişti son konuşmamızda. Adak veriyorlar. İçeri girdiğimde kapı arkamdan kapandı. Zincir sesi. İçerisi karanlık değildi. Aydınlıktı. Ama bu daha kötüydü. Çünkü ışık, hiçbir yerden gelmiyordu. Duvarlarda Jonas'ın çocukluk resimleri vardı. Hepsi siyah beyaz ama gözleri kıpkırmızı çizilmişti. Ayak sesleri duydum. Yukarıdan değil, zeminin altından. Bir fısıltı geldi ardından. Adak geldi. Tıpkı söz verildiği gibi. Yatağın altına eğildiğimde orada bir kafatası vardı. Jonas'a aitti. Kafatasının içine mum dikilmişti. Alnında kazınmış bir kelime, kayıtlı. Bir çan çaldı. Ev titredi. Tabandaki tahtalar aralandı ve aşağıdan cübbe giymiş yedi figür yükseldi. Suratları yoktu. Sadece deriden yapılmış maskeler takıyorlardı. Her biri farklı bir hayvan kafası. Tilki, keçi, baykuş. Beni görünce durmadılar. En öndeki eğildi ve usulca konuştu. Adak gelmedi. Adak arıyor. Bana bir kitap uzattı. Jonas'ın kanıyla yazılmıştı. Seni çağıran oydu. Şimdi sıra sende. Koşmak istedim ama ayaklarım çakılıydı. Ev artık ev değildi. Duvarlar soluyordu. Nefes alıyordu. Ve zemin, bataklığın kendisi olmuştu. Jonas'ın sesi, evin her köşesinden yankılandı. Kardeşim, beni kurtarmaya geldin. Ama seni istiyorlardı. Beni değil. Gözlerimi kapattım. Ama artık geç kalmıştım. Tarikat, ruhumu çoktan kayıt altına almıştı. Ve sessiz adak, çan sesleriyle mühürlendi.